Motor.
Bu özel gününde
Yanında olamasak da
Kalbimiz seninle.
Seni çok seviyoruz Kübra. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Oldu mu şimdi?
Peki Kübra deyince senin aklına ne geliyor?
Kübra deyince e, birlikte söylediğimiz şarkılar, türküler geliyor en başta aklıma. Kübra'ların, Kübra'nın o türküleri söylerken gözlerini kapatışı, kendinden geçişi canlanıyor gözümde. Kübra deyince birlikte gezmelerimiz, tozmalarımız, gülmelerimiz, birlikte ağladıklarımız geliyor aklıma. Arkadaşlık geliyor, dostluk geliyor, kardeşlik geliyor. Eskişehir geliyor Kübra deyince aklıma. E, belki çok belli edemiyorum, hissettiremiyorum duygularımı ama ben Kübra'yı gerçekten çok seviyorum. Kübra'nın yeri bende çok ayrı. <laughs> Diyorum ki son olarak bir bağlayamadım ama doğum günün kutlu olsun Kübra'cığım. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın, iyi ki tanışmışız seninle. Diyorum ki doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana boncuktan kuş yaptım, konacak pencerene. Karakollar beni alır, sorgular gecelerce. Hiç bekleme belki gelmem, gelemem senelerce. Evet Cemile, sıra sende. Peki Kübra deyince senin aklına ne geliyor?
Kübra deyince benim aklıma daha önce onu da söylediğim gibi ilk olarak o balkonumsu yer var ya hani orada yaptığımız çay sohbetleri geliyor. Ama tabii ki de demleme çay değil, çaykur. <laughs> Ee, baktığım bir ayna geliyor. Gerek düşünceler olsun, e, gerekse e, olaylar karşısındaki verdiğimiz tepkiler olsun. Hani diyoruz ya <laughs> ya da böyle ön dudağına bir ruj sür, şu saçını bir düzelt, şu kıyafetin ne gibi eleştirilerin sanki benim aynaya baktığımda gördüğüm şeyler olması. Ee, beraber söylediğimiz türküler geliyor. İkimiz söylerken, üçümüz söylerken sanki karşı tarafa tek ses söylüyormuşuz gibi iletilmesi geliyor. Ee, o türkünün derinliğine vardığında, gözlerini yumduğunda yine de birbirimizin gözlerine bakmaya çalışmamız, bakışımız ya da bakamayışımız geliyor.
Bakamayız.
Ee, abuk sabuk şeylere bozulsak da <laughs> yine de dönüp baktığımızda birbirimizden başka, yani dördümüzden başka kimsenin olamayacağı geliyor. Aynı zamanlarda aynı şeyleri düşünebilmemiz, aynı şeylere tepkiler verebilmemiz, aynı şeylere üzülebilmemiz, kahkahalarımız, ağlayışlarımız, bunlar geliyor. Arkadaşlık, dostluk, kardeşlik.
Hayat geliyor. Eskişehir geliyor. Aile geliyor. Ve seni ne kadar çok sevdiğim geliyor. Ve diyorum ki iyi ki doğdun. İyi ki bizimle tanışmışsın. Ve inşallah e, diğer doğum günlerinde de sana ne gibi hediyeler hazırlayacağımızı düşünürüz. Sana hazırlayacağımız hediyeler için uğraşırız. Bunu istiyorum. Ve seni çok seviyorum. Ve son olarak diyorum ki hiçbir şey için kendini üzme ve hayat karşısında daima kontrol sende. Sağ ol. Gel bir de onu izleyelim.
Kübra'cığım, e, şu an bana Kübra deyince aklına ne geliyor sorusunu soracak kimse olmadığı için e, bu soruyu kendim cevaplamak durumundayım. E, Kübra deyince aklıma öncelikle enerji, aktiflik geliyor. Bu enerjiyi bize en güzel şekilde vermen e, geliyor. Onun haricinde e, taklit yapman, benim babamın, kendi babanın taklidini yapman, Yıldız Tilbe taklidi, Gangnam Style oynayışın e, geliyor. E, ve tabii kendi yörenize ait iyi gale değişin geliyor. E, bu aralar çok sık yaptığımız bir şeyden de bahsedeceğim sana. Facebook'ta oynadığımız Criminal Case. E, hep birlikte başarılar sağlıyoruz. E, bıkmadan, usanmadan o enerjinin dolmasını bekliyoruz. E, onun haricinde e, fotoğraf çekinmek, e, sen çok fotojenik bir insan olduğun için bizi de buna alet ediyorsun ama en sonunda hep kendini kırkıp Face'te e, profil resmi yapıyorsun. O fotoğrafların hiçbirinde biz olmuyoruz. E, çünkü sen e, güzel çıkıyorsun. Bizim ya saçımız dağınık ya başımız dağınık. E, sonra tamam ben bunu kesip profil yaparım bir şey olmaz deyip bizi geçiştiriyorsun. Bu da geliyor tabii ki aklıma. E, senin kadar güzel konuşamıyor olabilirim. E, bu konularda çok başarılı olmadığımı da bilirsin zaten. Ama senin için e, bir şeyler söylemek istedim. E, seni iyi ki tanımışım diyorum. E, iyi ki senin gibi bir arkadaşlığım, dostluğum olmuş diyorum. E, doğum günün kutlu olsun. E, beraber, inşallah beraber nice mutlu yıllar diliyorum sana. E, seni çok seviyorum ve kocaman öpüyorum.
Kübra deyince aklıma öncelikle Dobralık geliyor. Onu çok seviyorum. Çok sevecen, sıcak kalpli, herkesle iyi diyaloğu olan birisi. O benim kardeşim gibi senelerdir benim yanımda. Onu çok seviyorum. İyi ki doğdun diyorum. Canım Kübra'm, seni çok seviyorum.
Gülüm benim doğum günün kutlu olsun. Ee, keşke birlikte olabilseydik ama e, her doğum günümüzde birlikte olamıyoruz. Ee, arkadaşların sana böyle bir şey yapmaya kalkmışlar. Çok güzel bir fikir olmuş. Yani kimse bana böyle bir şey yapmadı, haberin olsun. İnşallah e, ömrün boyunca çok mutlu ol. Ee, senin gibi ömrün de güzel olsun. Ee, nice mutlu yıllara, seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Kanka, kambersiz düğün olmaz biliyorsun. Ben de araya kendimi sıkıştırıvereyim dedim. Senin doğum gününü kutluyorlarmış. Araya beni soksunlar dedim. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Öpüyorum.
Elif, şimdi sana bir soru soruyorum. Kübra deyince aklına ne geliyor?
Kübra deyince aklıma yemek geliyor ve tabii ki de çok güzel bir şekilde Gangnam Style'la oynaması geliyor.
<laughs> Teşekkürler. Peki Betül, senin aklına ne geliyor?
Kübra deyince aklıma çok dobra bir insan geliyor. Dediğim dedik.
<laughs>
Doğum günü kutlu olsun Kübra.
Neslihan, sıra sende.
Sevimli ve tatlılığı geliyor.
Çok teşekkürler kızlar. O zaman hep beraber.
Doğum günün kutlu olsun Kübra.
<laughs>
Evet kızlar, Kübra Maden deyince sizin aklınıza ne geliyor?
Kübra deyince can ya, tebessüm kaynağı. Yani ne bileyim bir tane işte iyi ki doğmuşsun Kübra'cığım. Nice mutlu yıllara.
Evet Sevda, senin aklına ne geliyor Kübra deyince?
Ee, kahkaha dolu, eğlenceli, matrak. Yani bunun gibi çok şey sıralanabilir tabii. Ee, ama bir o kadar derin bir insan. Çok e, şeyler içeriyor konuşmalarında. Gerçekten çok derinlere inebiliyor maşallah. <laughs> İyi ki doğmuş, iyi ki, iyi ki gelmiş diyorum. Seni seviyorum Kübra.
Evet Mine, senin aklına ne geliyor?
Ya bana çevirmesen iyiydi böyle biraz. <laughs> Kübra deyince Kübra geliyor aklıma.
<laughs>
Ee, tombik başta, tombik benim gibi, şeker, bıcırık, böyle hayat dolu, sosyal en önemlisi. Yani çok şey geliyor da sıralayamayacağım. Sonra liste yapar veririm ben ona. Seni çok öpüyorum Kübra'cığım. Doğum günün kutlu olsun, mutlu yıllar.
Merhaba kızlar, şimdi size bir soru soruyorum. Kübra deyince aklınıza ne geliyor?
Aman be ne çekti be Kübra ya. Doğumu tut, kadın sağlığını tut. Yazık be kardeşim, bu kadar da üstüne gelinmez kızın. Bir de hani güneş gözlüklerini çok beğeniyorum kendisinin. Böyle çok yakışıyor kendine. Buradan kendini çok sevdiğimi söylüyorum ve iyi ki doğdun diyorum.
Teşekkür ediyorum. Nurhan, sen ne söylemek istersin?
Kübra deyince aklıma ebeninesi geliyor. Evde kadına yaptığı eziyetlerle kadının namazını bozdurmaları, Sübhanallahlar çektirmeleri. Ondan sonra bir de Kübra deyince aklıma tabii handbol geliyor.
<laughs>
Spor salonunda yaptığı koşuşturmalarıyla. Burada onu çok sevdiğimi söylüyorum. İyi ki doğdun Kübra'cığım.
Teşekkür ediyorum. Gamzeciğim sen?
Ben de Kübra deyince aklıma sosyalliği geliyor. Sürekli oradan oraya koşturmaları, halk oyunlarıydı, handboluydu, zırtıydı, pırtıydı. Ondan sonra başka da ne geliyor?
İşte geliyor işte bir. <laughs>
Sonra ne geliyor ya?
Ne gelebilir?
Tatlılığı geliyor, sevecenliği geliyor, tontişliği geliyor. Öyle. Renk katıyor sınıfımıza.
Bir de tıp fakültesinde bir de tıp fakültesinde el alemin meyvelerini çalmaları geliyor Kübra deyince aklıma.
İyi ki doğmuş.
Hep birlikte ne diyoruz? İyi ki doğdun Kübra.
İyi ki doğdun Kübra. Kübra'cığım, e, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yaşlara ve yıllara. Her şey dilediğin gibi olur inşallah. Mutlu yıllar.
Soruyorum. Kübra deyince aklınıza ne geliyor?
Türkü.
Güzel ses.
Handan duymadım.
Handball. Güçlü kadın. Kendini ifade edebilme. Sert yaprak ve kelebek ışığı. Bu kadar. Doğum günün kutlu olsun. Kübra. İyi ki doğdun.
Merhaba Gülfidan. Kübra deyince aklına ne geliyor canım?
Düşündüğümde aklına ilk geleni söyleyen bir isim geliyor aklıma. Bu kadar.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet Aylin'cim, Kübra deyince senin aklına ne geliyor?
Ya Kübra deyince aklıma tabii ki de handbol geliyor ve handboldaki kaptanlığı geliyor. Gerçekten çok iyi bir lider. Çok iyi bir liderlik özelliği var. Kübra'cığım doğum günü kutlu olsun. İyi ki seni tanımışım. Seni çok seviyorum. <laughs>
Merhaba Sultan. Şimdi sana bir soru soruyorum. Kübra deyince aklına ne geliyor?
Tatlı, sevimli, hoşgörülü, arkadaşlarının dertlerini dinleyen ve onları çok iyi anlayan, sporcu, çalışkan bir kız geliyor. Başka? Seviyorum onu.
O da seni seviyor canım.
İnşallah öyledir.
Öyle geçen gün bana söyledi. <laughs> Evet.
Hadi canım.
<laughs>
Nedir ben söyleyeyim.
Tamam.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ediyoruz. Güldem, senin aklına ne geliyor canım?
Evet, sevgili grup başkanımız. <laughs> Grup başkanlığımızı yaptığın için teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir konuyu anlattın Cemile ile birlikte. Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğmuşsun, iyi ki varsın. Seni çok çok seviyorum. Öptüm.
Evet Nebahat Hocam, Kübra deyince, Kübra Maden deyince sizin aklınıza ne geliyor?
Kübra'cığım merhabalar. Kübra deyince canlılık geliyor, sorular, öğrenmeye merak soruları geliyor, ilginç soruları derste. Bir de benimle aynı gün doğmuş Kübra. <laughs> on iki Mayıs benim de doğum günüm.
Evet.
Nightingale'le, Florence Nightingale'le aynı gün doğmuşuz. Demek ki bu günde bir hikmet var gibi geliyor bana.
Evet. <laughs>
Seni öpüyorum. Daha nice nice güzel yaşlar diliyorum sana. Öğrenme, içgüdünü hiç kaybetme. Senin iyi bir ebe olacağına inanıyorum. Seviyorum, öpüyorum seni.
Çok
Kızlar merhaba. Kübra deyince aklınıza ne geliyor?
Eğlenceli. Canlı. Hareketli. Cıvıl cıvıl. Ya bunu. Doğum gününü kutluyorum. Kübra doğum günü kutlu olsun.
Kübra deyince aklınıza
Neşe, spor, en önemlisi böyle heyecandan bağırmak geliyor yani.
böyle şut atarken Angry Birds gibi "Fiu" diye atmak aklımıza geliyor.
En önemlisi sporcu nedir? Hani kelime anlamı olarak o Kübra geliyor bize. Doğum günün kutlu olsun Kübra.
Kutlu olsun Kübra.
Seni çok seviyoruz. <laughs>
Aynen. Bir de en son olarak <laughs> şut atarken rakibin üstüne atma artık ya. Yazık kızlara.
Kübra'cığım yoğurdu çevirdiler beni. Doğum günü kutlamak için video çekiyorlarmış. Çok güzel fikir, çok beğendim. Doğum günün kutlu olsun şimdiden. Öpüyorum seni kocaman. Mutluluklar diliyorum.
Merhaba Aslıhan. Kübra Maden deyince aklına ne geliyor?
Mantı. O güzel mantıyı hala unutamadım. Bir yıl oldu değil mi biz o mantıyı yiyeli? Hala o mantı aklımda. Bir de geçen ne yedik? Geçen de makarnasını yedik değil mi? Makarna da vardı. Kübra deyince benim aklıma direkt bir yemek. <laughs> İyi ki doğdun canım, seni çok seviyorum.
Merhaba Neşe Hoca. Kübra deyince sizin aklınıza ne geliyor?
Kübra deyince aklıma sporculuğu geliyor.
<laughs>
Face'te verdiği güzel resimler geliyor. Çok fotojenik, çok güzel. Kırmızı ruju özellikle.
Vazgeçilmezi.
Çok yakışıyor. Evet. Kendisini çok seviyorum. Doğum gününü çok çok kutluyorum. Güzel güzel yıllar sağlıkla geçirmesini diliyorum. Senin gibi güzel arkadaşları olduğu için de onu tebrik ediyorum. Ne güzel bir şey hazırlamışlar senin için.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Umarım böyle güzel arkadaşlıklarınız olur her zaman. Çok çok öpüyorum seni Kübra. Doğum günün kutlu olsun. Beni unutma.
<laughs>